Biiznillahü Teala herkes uyur, bir kişi uyanık olur. O da benim şuuruna kavuştuğumuz zaman Allah'ın izni ve keremiyle biz kârdayız, kazançtayız. En azından ailemizle cennet yuvası gibi bir evde yaşayabiliriz. Bu mümkündür kardeşlerim. Ciddi bir şekilde mümkündür. Burada bu bahsettiğimiz psikolojik yenilgiyi özümsemiş adeta, yani hayatım benim bu, ben buyum diye, nasıl bir insan 1.70'lik boyu olan birisine göre 1.60'lık boyu var diye ben kısa yaratılmışım diye kanıksıyor bunu ve hayatını kısa boy olarak, mesela gömlek almaya gittiğinde kolları kısa olsun diyor. Baştan öyle diyor. Ben kısayım çünkü. Aynı şekilde biz mağlubuz. Bizden adam olmaz, bizden ülke olmaz, bizden sanayi olmaz, bizden hoca olmaz, bizden alim olmaz. Bu mantığı, bu felsefeyi oturtup içine yer edindirmiş. Yani köşk kurmuş bu şeytanın bu uç saldırılarına bir köşe vermiş beyninde. Şeytan orada keyif sürüyor. Sigara içiyor, duman tüttürüyor şeytan orada. Bu zavallı da tabii canım ben böyle batık bir adamım diyor. Neren batık senin ya? Okyanuslarda yüzecek bir gemin var senin Allah'ın izniyle. Niye kendini denizin dibinde batık görüyorsun diyoruz. Bu insan acaba kimdir diye bir araştıracak olursak ya da bende de böyle çökmüşlük var mı? Psikolojim gerçekten çökmüş olabilir mi diyorsa bunun belli işaretleri var kardeşim. Birincisi, bu tipler sürekli kötü sonuca ulaştıklarını düşünürler. Hep mesela yağmur yağacak dediğin zaman, örnek vermiş olalım bunu, böyle belki olmaz. Bu da olur gerçi aslında. Muhakkak arkasından bir sel gelir. Ya her yağmurdan sel gelmez. Yok yok, sel gelir. Geçen sene filan yerde sel olmuştu. Ondan sonra 50 defa yağmur yağdı. Niye sel olmadı? Onu düşünmez. Mesela bir yere gidecek arabasıyla muhakkak kaza olur. Yahu her zaman kaza olmaz. Bakkala gidiyorum, zam gelmiştir muhakkak. Her şey olumsuz nerede bitiyorsa onun gözü oraya dikiliyor. Bu bir hastalık. Nasıl alkolden insan tövbe ediyor? Bundan da tövbe edeceksin kardeşim. Bir başka özellikleri çökmüş insan karakterinde kendisine hiçbir güveni yoktur. Sen iyi namaz kılabilir misin? Ya benim namazımı nerede kılacağım ben, zaten aklıma 40 tane kötü şey geliyor namazda. Ya bu çuvalı kaldır buradan. Ben kaldıramam. Gel 10 adım yürüyelim. Benim dizim ağrır, menisküsüm var. Ya gel bir çay içelim. Çay bana dokunuyor. Al bu tatlıyı ye. Ya kim bilir buna ne katmışındır sen. Kardeşim biraz da kendini yemek yerken bari kendine güven. Hayır, bitmiş, pil bitmiş, iç dürtüler tamamen çökmüş. Dolayısıyla yarının iyi olacağına dair bir umut yok. Yani şöyle bir örneği, yani ne kadar da isabetli olur bilmiyorum ama ya Allah her şeye galip olur mu diye sorsan mümin olarak tabii ne demek bu sorulur mu demesi lazım. Bunu da belki dil ucuyla söyleyecek. Olur tabii diyecek, haşa. Neden? Ezilmişliğe ikna etmiş onu şeytan.
Şeytanlaşmış insanlar da bunu ikna ediyor. Sürekli ağzından bir şikayet çıkıyor. Sürekli bir şikayet çıkıyor. Üzülmesin, kızmasın esnaf kardeşlerim. Bu tipler hani borç istersin korkusuyla işler nasıl gidiyor abi deyince yok ya ne iş var diyen esnafa benziyorlar. O niye öyle diyor? Borç isteyeceksin korkusuyla, yoksa geçen hafta bir şube daha açmıştı. İşleri iyi onun. Yok ya iş yok ya. Her sene bakıyorsun geçen sene daha iyiydi. Sen geçen sene de kötü diyordun. Yani bir kere ezilmişlik, bitmişliğe iman etmesin insan. Biterse onu Cebrail aleyhisselam tuttu seni kaldırıyor. Kalk ya Cebrail tutuyor desen kalkmaz. Cebrail nereden kaldıracak beni düşünür haşa. Ve provokasyon karakteri bunlarda öne çıkar. Hep provokasyon. Çünkü kendisi kötü şeyler tasarladı. Rüyalar hep öyle olduğu için günlük eylemleri de provokatif eylemlerdir. Birini birine düşürmeye, birini birine karşı kışkırtmaya, bu ailevi meselelere yansıyacak kadar kesin bir şekilde. Tabii ki böyle bir adamdan kesinlikle olumlu bir sonuç beklemiyorsun. Tam aksine bakıyorsun ki her şeyden şüphe ediyor ve şehveti çok yüksek. Ne şehveti? Şehvetle cinselliği sadece kastetmiyor. O da onun içinde. Para toplama şehveti, gezme şehveti, cinsellik şehveti. Şehveti çok yüksek. Neden? Neden çok yüksek? Çünkü bu bir iş yapamadığından beklentilerine tapınmak zorunda kalıyor. O beklentilere şehvet diyoruz zaten biz. Yani mesela çocuklarını evlendirmiyor masraf olur diye ama torunlarım olsa diye bir aşkı var. Nereden senin torunun olacak? Bu bir çapraz, bu bir ters gidiş. Yani trafiğin akış istikametinin aksine yürüyüştür. Buna biz hastalık diyoruz. Şimdi toplum böyle diyoruz ama bu toplum insanlardan oluştuğu için kardeşlerim ben kendimi böyle yapmam. Dolayısıyla ben iyi giyinmiş, kış şartlarında kalın giyinmiş biri olarak dışarıda dolaşırım. Şemsiyem olduğu için de yağmur beni etkilemez deme noktasına gelmeliyiz. Burada bir başka maalesef sorun, şimdi herkesin bir çapı, kapasitesi var. Yani mesela ben asgari ücretle geçinen birisiyim. Köyde küçük bir 50 metrekare yazın gidince dinlenecek bir ev yapabilirim. Şimdi bunu hayal etmem ideal. Yani maaşımdan %10'unu artırırsam, köyde zaten babamdan kalmış bir yerim vardı. Orada gider 50 metrekare yazın çocuklarla serinlenecek bir yer kurarız deyip hayal edebilirim. Asgari ücretliye bu uygun düşer, özel bir girdisi yoksa. Bakıyorsun bu hayal ediyorsa Ankara'nın merkezinde bir plaza yapmak lazım. Var ya, o kiralarla rahat ederiz. Ya sen öyle bir plazaya girmeyi beceremezsin. Ayakkabım kirli diye utanırsın girmeye. Yani idealin tipine uygun olmalı senin. Yani namaz kılmayan, sarhoş, kumar vesaire bir sürü hatalar olan birisinin Hazreti Ebu Bekir'le beraber mi komşu olsam cennette, Hazreti Ömer'e mi gitsem acaba diye avunması gibi bir şey bu. Yani insanın hani diyorlar ya, ayağına ve yorganına denge kurup yorganın kadar ayağını uzatacaksın. Şimdi abuk subuk bir insan ortaya çıktığı için bu abuk subuk insanın hayalleri de abuk subuk, idealleri de abuk subuk. Ve bu tip insanlardan kardeşlerim karşımıza çıkan profilde en dikkat çekici şeylerden birisi de bu insanlar kendileri böyle olduğu gibi başkalarına bakarken de bu mantıkla bakıyorlar. Mesela sandığa gider oy kullanacak. Ülkesi için oy kullanıyor ama seçtiği lidere bakıyorsun daha yakışıklı olana oy veriyor. Ya ülke yakışıklı olsa ne olur, olmasa ne olur? Bu ülkenin kalkınması lazım. Hem din, iman için oy kullandığını söylüyor, namaz kılmayana oy veriyor. Tutumuyla iddiası, beklentisiyle yaptığı arasında fark var. Bu psikolojik çökmüşlüğün getirdiği insan modeli bu. Bu başsız kalmış, ne tarafa savrulacağını bilmemiş insanlardan ortaya çıkıyor.